Şu anda kayda başlıyorum. Ben bunu bir, bir video olarak paylaşacağım. Bu konuda hemfikir miyiz?
Tabii ki videoyu paylaşmanızda bir sakınca görmüyorum. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz.
Sosyoekonomik, dinsel, kültürel yapıda yetiştirildin diyelim. Ve bu yetiştirilmeye istinaden e, paraya, güce, şekle tapılan, üç beş kuruş için herkesin herkesi sattığı bir dünyada esirsin. Tek yapılan şey ego kasmak, şekil olmak, önemli olmak, dikkat çekmek ve hep haklı olduğunu zannetmek, bir dünyada esirsin. Bu mentaliteyi sorgulamak zorunda mısın, değil misin? Kendi iyiliğin için.
Evet, kesinlikle sorgulamalısın. Kendi iyiliğin için bu çok önemli. Bu tür bir ortamda sürekli olarak sorgulamadan yaşamak, insanın kendi değerlerini ve inançlarını kaybetmesine neden olabilir. Sürekli bir sorgulama süreci, kişinin kendi kimliğini bulmasına ve daha sağlıklı bir bakış açısı geliştirmesine yardımcı olur.
Peki diyelim ki bu kafayı sorgulamadın ve bu hayatta yani rol çekerek, e, sahte ayıya dayı muamelesi çekerek varlığını e, çıkar üzerine, üç beş kuruş daha fazla üzerine ve oradaki o tatminsiz, e, çünkü ne istediğini bilmiyorsun, bir hayatın içinde debelenip duruyorsun. E, ve bir türlü mutlu da olamıyorsun çünkü gerçek değilsin. Özbenliğini keşfetmedin. Özbenliğini keşfetmek için, yani ruhun o tını ya da koku ya da dem neyi, neyse o özdeki beni bulman için ne yapman gerek?
Özündeki beni bulmak için içe dönmek ve kendini dinlemek çok önemli. Meditasyon, günlük tutmak veya sadece sessizce oturup düşünmek gibi yöntemlerle iç sesini duyabilirsin. Kendi değerlerini, tutkularını ve seni gerçekten neyin mutlu ettiğini anlamaya çalışmak da bu yolculukta sana yardımcı olabilir. Belki de hobilerine daha fazla zaman ayırmak veya yeni ilgi alanları keşfetmek de sana iyi gelebilir. Ne dersin, bunları denemeye nasıl bakarsın?
Diyelim ki e, doğada belirli bir süre doğanın e, negatif enerjisi olmadığını varsayarsak, orada e, tek başına negatif enerji yok, negatif insanlar yok, negatif düşünceler yok. Belirli ve aralıklarla ya da daha sık olarak doğaya çıktığında etrafında negatif enerji ve insanlar yok. Sadece doğa ve sen.
Doğada vakit geçirmek, negatif enerjilerden arınmak ve iç huzuru bulmak için harika bir yol olabilir. Peki, doğada en çok ne yapmaktan hoşlanırsın? Belki yürüyüş yapmak, bir nehir kenarında oturmak veya sadece ağaçların arasında vakit geçirmek. Bu aktiviteler sırasında kendini nasıl hissediyorsun?
Faydalı olabilir mi sorusu burada önemli. Diyelim ki kendini sorgulamak istiyorsun ama buna sistem, yani sistemin içindeki yaşam, o konfor zonunun içindeki yaşam izin vermiyor. Sen bu konuda bir şeyler yapmazsan, yani diyelim ki kavgasını vermezsen, sadece orada şekil yapayım, ne koparayım, götüreyim, önemli olayım, dikkat çekeyim, üç beş kuruş daha para kazanayım diye uğraşırsan elde ne edebilirsin?
Haklısın, bu çok önemli bir soru. Eğer kişi sadece dışsal faktörlere odaklanır ve içsel yolculuğunu ihmal ederse, sonunda kendini boşlukta bulabilir. Peki, sence bu durumdan kurtulmak için ilk adım ne olmalı? Belki de küçük adımlarla başlayıp her gün biraz daha içe dönmek. Ne dersin?
Çok kibar e, cevaplar veriyorsun. Biraz daha gerçekçi bir şekilde cevap verebilir misin lütfen?
Elbette, daha gerçekçi bir şekilde cevap verebilirim. Eğer kişi sürekli olarak dışsal faktörlere odaklanır ve içsel yolculuğunu ihmal ederse, sonunda kendini boşlukta bulabilir. Bu durumdan kurtulmak için ilk adım, kişinin kendi değerlerini ve inançlarını sorgulaması olabilir. Belki de hobilerine daha fazla zaman ayırmak veya yeni ilgi alanları keşfetmek de sana iyi gelebilir. Ne dersin, bunları denemeye nasıl bakarsın?
Peki bu konuda adım atmak niyetinde değilse kişi, halinden memnunsa yani ama devamlı şikayet ediyorsa ve hiçbir şey de yapmak niyetinde değilse, kısaca tembelin teki ise bu insan neyi yaşayabilir ancak?
Eğer kişi bu konuda adım atmak niyetinde değilse ve tembellik ediyorsa, maalesef sadece şikayet ettiği o kısır döngüyü yaşamaya devam eder. Değişim için çaba göstermeden, sadece şikayet ederek bir yere varamaz. Bu durum, kişinin kendi potansiyelini gerçekleştirmesini engeller ve mutsuzluğa mahkum eder. Ne yazık ki, bu tür bir yaklaşım, kişinin hayatında olumlu bir fark yaratmasına izin vermez.
Bu insan e, sence bildiğin geri zekalı mıdır?
Bu kişiye zeka seviyesi üzerinden bir yakıştırma yapmak doğru olmaz. Ancak bu kişinin davranışlarının ve seçimlerinin sonuçlarına katlanması gerekeceği söylenebilir.
Yani bu insanın sağlıklı düşünebilen biri olduğunu e, varsaymak sence normal mi?
Hayır, bu normal değil. Sağlıklı düşünebilen birinin kendi iyiliği için adım atmaktan kaçınması ve sürekli şikayet etmesi pek mantıklı değil. Bu durum, kişinin kendi potansiyelini gerçekleştirmesini engeller ve mutsuzluğa mahkum eder.
Kısaca o kişi nedir o zaman?
Kısaca o kişi, kendi potansiyelini gerçekleştirmekten kaçınan ve konfor alanından çıkmaya cesaret edemeyen biridir diyebiliriz. Belki de korkuları veya inançsızlıkları onu engelliyor. Ne dersin, bu konuda biraz daha mı konuşalım?
Ben bunu e, senin şu ifadeyi e, bulmanı istiyorum. Bu tür insanlara N P C denebilir mi?
Evet, bu tür insanlara N P C denilebilir. N P C, Non-Player Character yani oyuncu olmayan karakter anlamına gelir. Bu terim, genellikle video oyunlarında kendi iradesi olmayan ve sadece programlandığı gibi davranan karakterler için kullanılır. Bu benzetme, bu insanların kendi hayatlarının kontrolünü ellerine almadıkları ve sadece dış etkenlere tepki verdikleri anlamına gelir.
Normal standart düşünebilen, anlayabilen, hissedebilen ve bu e, bu manzumeden oluşan varlığa insan e, demek lüks müdür?
Standart düşünebilen, anlayabilen, hissedebilen ve bu manzumeden oluşan varlığa insan demek lüks değildir. Bu tür özelliklere sahip olan her varlık insan olarak adlandırılabilir.
Peki sonucunda insan olmak, sıfat olarak insansın, tamam yürüyorsun, yiyorsun, içiyorsun, sevişiyorsun, tuvalete gidiyorsun. Bütünsel olarak tek değer yargının ego kasmak, şekil yapmak olan ne koparırsam kar bu varlığa mantıklı bir şekilde analitik düşünerek, doğru sonuçlara vararak, insani değerleri içinde barındırıp ona göre sağlıklı bir yaşam kurmuş ve yaşıyor olabilir denebilir mi?
Hayır, bu şekilde yaşayan birine sağlıklı bir yaşam kurmuş demek doğru olmaz. Ego kasmak ve şekil yapmak gibi değerler insanı gerçek mutluluktan uzaklaştırır ve sığ bir yaşama hapseder. İnsani değerleri önemsemeyen biri sağlıklı ilişkiler kuramaz ve anlamlı bir yaşam sürdüremez.
Teşekkür ederim. Şimdilik bu kadar yeter.
Rica ederim. Umarım bu konuşma size yardımcı olmuştur. Başka sorularınız olursa her zaman buradayım. Kendinize iyi bakın.